Vay, şu kadroya bir bakalım la. Şimdi e, stoper, pardon, santrafor'da Sergio Ramos, e, Ronaldo. Oğlum Ronaldo burada niye? Şimdi bakın ben taktiğim şudur: Leao ile Felix aynı anda oynaması gereken iki oyuncudur. Yoruldum anlatırken ya. Bu Cancelo çok fazla yerde oynuyor değil mi? La sağ bek Fernandes böyle oynamamalı ama öyle oynatacağım. Şimdi sen böyle oynayacaksın. Taktikleri görüyor musun? Taktikleri kesiyor musun?
Çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
Karanlık ve ıssız göremiyorum.
Oo, şimdi bakın beş milyon beş milyar I Q'luk bir hareket yapıyorum. Bunu böyle tık tık yaptık. Sen şurada bir dur. Hem şurada bir dur. Böyle bana yine nerede? Tık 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 tık. Lan Neves sadece orta saha mı oynuyor? Neyse Neves şuraya çekeriz. Merkezi ofans. Pardon. Ben nasıl yaptım ama?
Yarram gibi.
Kadromuz bu. Şimdi buradan bunları ellemek hiç istemiyorum. Şunlara bir el atacağım. Selam.
Genel Başkanı Kemal... Aa!
Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve bugün yalnızım arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı.
Bugün sizlerle ve kendimle birlikte Portekiz'i e, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda rebuild yapıyoruz. Bugün iki hedefimiz var. Bir, Portekiz'i dünya şampiyonu yapmak. İkincisi ise Cristiano Ronaldo'yu. Ha, bu efsane kalsın. Az önce bir, e, dünya klasiğinin de içimden geçtiler. Cristiano Ronaldo'yu gol kralı yapmak. Hepsini tek videoda yapmam imkansız yani değil de ben üşenirim.
Of a tension-packed occasion. Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T V.
Öyle bilin. O yüzden bunu bir seri yapacağım ki daha çok videom olsun.
Here's how it looks for Portugal.
yirmi dakika yirmi dakika yaparız.
Rafael Guerreiro starts with Joao Cancelo in the fullback positions. A big moment here, Derek.
Şöyle bir önde kaydım.
But he wasn't ruthless enough in front of goal.
Tamam, bizim Costa adamsın Costa.
Keeper has it now.
Çok güzel pasla. Leao, onu çalımlaman lazım. Veya Ronaldo, oğlum bu Leao bak.
Committed challenge.
Az önce benim tamam mı bir hocam e, otuz dakikalık kaydım çöp oldu. La oğlum sen nereye atıyorsun pasta?
Can't miss, And it's time to play it over.
Opportunity. They've gone and scored They're doing everything in the to cover.
Ben mi çok kötü oynuyorum? Bizim takım.
In with a chance.
Onur, bir gol daha yiyoruz. Oh.
Another one.
Arkadaşlar şimdi size yalan atmayayım.
Now, will they take it from here?
Kay e, kayıtta değilmişim. Şimdi arkadaşlar bir gözlerinizi kapatın. Bir kapatın gözleri. Kapattık mı? Oo, ben açın. Ben aç deyince açın. Ben aç.
Really being spoiled. This is attacking football at its finest. My goodness, it's so one.
Arkadaşlar ilk maçı beş iki kaybediyoruz. beş tane gol yiyişimi görmenizi istemezdim.
And sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson. And both teams with one game each under their belt already. Let's see how they fare this time around. What do you anticipate seeing, Stuart?
Yeah, thanks, Derek. Well, after their opening game result, they need a big performance here.
Opportunity it is. And fired against the crossbar.
Hile var.
Joao Felix. And it's still on. Decent cross, but nobody in the attack in the starting lineup.
Cristiano vur lan. Ne abi? Bir şeyler denedi. İyi de denedi. Cristiano. Cristiano.
Oh, he's through here.
Ronaldo Cristiano. Of.
An early opening statement in this match.
Arkadaşlar ben anlamıyorum. Bende bir problem var.
And look at the celebrations.
Bu çok kolay geldi. Az önce adamlar benim Gana mı çok iyi?
And back underway. one nil.
iki bin yirmi iki Dünya Kupası şampiyonu Gana mı oldu? Alo. Cristiano bir daha plase vurma. Senin falson. Oo!
Can he put it away?
La oğlum Ronaldo'yu gökkuşağı yaptı, zıpladı, bir şeyler oldu. Ronaldo'yu bir çekti. Oraya VAR'a gidiyoruz.
Oh, good work to deny the opportunity.
La kale sen kucağına gelen topa tokat atıyorsun.
Bernardo Silva.
Arkadaşlar abonelikler paralı olmadan önce abone olabilirsiniz. İyiliğiniz için söylüyorum. Sonra fikriniz değişir.
Joao Felix.
Abone olamazsınız.
Far from a good pass.
Çok pahalı olur. Bence abone olun derim. Ben abone olun derim. Bu arada videoyu da arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da abonelik paralı olmadan önce abone olsunlar.
Bentancur. Oh, he looks threatening. He's in. They're looking really relaxed and confident and not giving the opposition much of a look in.
Oo! Gel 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 gel. Lan suyu yok. Neyse. Bu da güzel. Ama bir dahakine suyu yapmazsan Ronaldo. Arkadaşlar size nasıl FIFA oynuyorum? Bir saniye ben e, neler dediğinizi duyar gibiyim.
Yarram gibi.
And a clear foul, but the referee.
Oo, faul ver. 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 Şöyle babana yine neredesin? Zınk şöyle Sergio Ramos. Tepede Sergio Ramos örnek alıyorsa zınk. İndir onu Leo. Leo artık kafanı kullan.
And given away.
Salak herhalde, kafası yok arkadaşlar.
Bentancur. Plenty of forward momentum here.
Leo Faceless.
And oh, it's in!
Pardon, Headless Sedan.
Cannot declare this contest over.
Suarez var. Ben yanıma çağırıyorum.
They are still
Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Abim koş abim.
Emrah koş! Arabanı çiziyorlar.
Abim koş.
and nearly extending their lead.
Lan o. Şöyle zık bir dalsa zaten dalgamıza bakacağız yani.
Quite the finish he was looking for.
O Nunez Uruguaylı mı? Darwin Nunez.
Chance here. Couldn't quite hang on.
Ne yaptı o? Cristiano.
Can he convert?
No.
Oh, in it goes! Now he has his hat-trick. A special moment for him.
Bak Suriye. Bir yere yüz otuz iki ile kaleci onu zaten tutsa felç olur. Ronaldo'nun kalecinin üzerine vursa Ronaldo futboldan men edilir dört ay.
So there it is, three one the current scoreline.
Kırı verecek gördüm. Gördüm la ileri vurdu galiba. Rafael Leao. Hava yolları. Tek rakibi Turkish Airlines.
To get tighter here. Missing opportunity. Chance.
La Leao vurma.
Commanding goal. A glorious chance.
Ronaldo artık zevkine değişik.
In it goes! It's real cushion.
Oğlum ben bunu tekrar profesyonel olacağım arkadaşlar.
This is astonishing stuff.
Yarı ben tam profesyonelim FIFA'da.
So back in action. It's been all Portugal so far.
Dünya Kupası değilim ama yarı profesyonel de değilim.
You sense there could be extra punishment in store.
Ben tam profesyonelim. Buna karar verdim. Ve Ronaldo mu sizce daha iyi Tsubasa mı? Buna bir karar verebilir miyiz?
Deserves credit for winning the ball back.
Acil. Tsubasa diyenler like atsın. Ronaldo diyenler de like atsın. Bakalım.
Well, racing past his man. But stout defending when it mattered.
Şöyle bir şey denedim. İndirdi onu Leao.
Rafael Leao.
Cristiano gidiyor. Cristiano
Cristiano gel. Evet işte Cristiano Ronaldo.
çok güzel. Ronaldo orada taktik düşürme yaptı. Bilerek yaptı Ronaldo. Ben gördüm.
Felix.
Ben size gördüğümü söylüyorum. Yalan söylemiyorum. Elini yere koydu. Aa sakatlanmış galiba. Neyse umurumda sanki.
Can they do something positive on the counter-attack?
Zınk. Lan ne oldu?
Well, they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Ha noob. Allah. Allah'ım. Yapma.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Söyle. Ronaldo mu sakat? Lan Ronaldo sakat. Lan hayır. Lan bu ciddi, ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın.
Giorgian de Arrascaeta. Nicely timed tackle.
Ya onu yapmayacaktın Bruno Fernandes.
Bunu yapmayacaktım Bruno Fernandes.
dört gol attın da takımı kurtardın da sonraki maçta oynayamazsan ne yapacağız?
And the counter looks on here. Options available.
Oğlum videonun konusu Ronaldo ile ilgili değil miydi zaten?
Well, so many possibilities, but it didn't happen for them.
Ben videoyu kapatacağım o zaman. Arkadaşlar görüşürüz.
Markanın hesaplısını kim?
Koşmuyor adam.
Chance to run at them.
Adam koşmuyor. O zaman Rafael Ronaldo yerine bir gol atsın.
Oh, it's cheeky! And splendid goalkeeping.
Neyse hakem.
Well, it's a decent attempt, but in the end,
Ronaldo sakatken maçı bitirsem mi?
Ronaldo.
Ronaldo sakatken bile kontrole bak be.
And that piece of defending. And the final whistle here.
Eğer Ronaldo bir, bir maç sakat olsun.
A
Var ya ben yakacağım FIFA'yı. Neyse Goat'ım acımadı. Ben birinciyi rahat alırım. Güney Kore koyarız. Evet, savunmayı parçaladı Ronaldo, doğru. Nasıl göreceğiz arkadaşlar? Kor. Sakat oynatırım. Ama yedeklerde bekleyebilirsin. Yok, bekleyemez. Arkadaşlar Ronaldo Dünya Kupası'nda gol kralı olabilecek mi bilmiyoruz. Çünkü Ronaldo bu maçta yok. Bu bizim hedefimizi çok sarsacak bir olay.
Hello and welcome. The floodlights are shining down here at the the north of Doha.
Bakacağız. Peki sizin görmediğiniz kayıtta bana yedi atmışlardı.
I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson.
Allah korusun bir daha olmasın öyle bir şey.
And the group stage action has been pulsating up to this point.
Ama o dünya klasıydı. Şimdi profesyonel.
This is the final game of the group for these two sets of players.
Bu sefer de oha! Cristiano Ronaldo yokken çok zorlanacağımızı düşünüyorum.
It's the Korea Republic up against
and they will be through to the knockout stages.
Joao Felix.
İşte bu Joao Felix. O ıskaladı.
Makes the prospect of the knockout stages seem very real.
Şu golü bir izleyelim. Ondan sonra geçeriz yani. Zınk zınk.
Well, just look at his movement. He knows exactly how to find space, and it's...
Tutması imkansız doksana. Joao Felix. Görüyorsun bu atak bitti.
Oh, a smart stop.
Hatta kalecimi de açtım al. Ha, ne yapacaksın al, açtım kaleci.
Corner kick played in.
Rafael Leao.
Latimer. Oh, good looking run. Attempted.
Ah be, bir aşırtma dedim, aşırtma.
Just over. So unlucky.
Lee Kang-in.
And Lee Jae-sung with it. Got a good place to win it back, and let's see what it leads to.
Evet. Bak şovu izle.
A relatively straightforward save for the keeper. With that pass,
Bu kim? Bu kim? At oğlum. Lan Ronaldo yokken bu kim ya?
goalkeeper in charge of the situation.
Buna mı muhtaç kaldık biz ya? Bruno Fernandes. Yukarı, aşağı, ileri, uzak. Ne yapacaksın ki?
Benim bu kafalar
Lee.
kafalar diz şarkısı.
Atakan geldi sanki doksanlarda karaka. Şimdi sıra bende, düşeceksin derde.
Verdik. Bu sahne bizim, sana son verdik.
Koştum. Hop, Van Dijk defans.
The ball at his feet.
Van Dijk defans dedik, Ramos gibi
Couldn't quite.
anladınız artık.
Oh, he's given the ball away.
Ben bazen çok şımarıyorum biliyor musun? O çıktı ki. La oğlum.
Options in the centre.
Fake attı. Yanağımı kaşıyorum. Gol yersek yanağımı kaşımamdan dolayı.
Well, they couldn't make anything of that cross, but the ball in a decent.
Yanağımı kaşarken yaşarken bir anda patladı. Hop. Gidiyor Leo. Leo. Leo.
Leao.
Tık bıraktı yukarı Leo. Şu pasları erken veremem. Tık verdim. Tık verdim. Tık verdim. Tık aşağı havadan attım.
Ruben Neves.
Tık şuraya havadan attım.
On the ball, Rafael Leao.
Tık kontrol. Oğlum bu adamın niye önüne geçmesi izin veriyor? Söyle bana. Rafael Leao.
Well, not cleared away completely. Cancelo. And now with Joao Felix.
Joao Felix.
Substitute with his second, but the keeper equal to the task.
Takımı taşımaya çalışıyor.
Well, he's looking really lively, isn't he?
Cristiano Ronaldo yokken.
Every time he gets the ball, he looks
Abiciğim ya. Şu...
Say the officials.
Tam ondan hocam.
And the manager.
Oradan hızlı taç yapıp kontraya çıkacağız ya. İkinci yarı. Kimse yorulmamış lan, bir saniye. Arkadaşlar ben oyunun ba Aha, yorulmuşlar. Kalecimiz yorulmamış ama yedekler de yorulmamış.
So the second half gets underway.
Bu oyun bozuk. Ronaldo sakatlandığında ne olmuştu?
With their tackle.
Ne olmuştu? Kazanmışlardı. Şimdi ne oldu?
Running with the ball confidently.
Sakatlandı. Kazanacak mıyız? Hayır.
Being egged on by the crowd.
Ya kaleci kova ya.
Clearance.
Fernandes. Fernandes. Onu yapmayacaktım Bruno Fernandes. Ha çıkmadı. Arkadaşlar VAR'a gidiyoruz.
Lee.
Ben ben şuna la oğlum.
Well, doesn't get away with it. Free kick given.
Ne? Niye? Hayır, şike var. Bu maçta şike var.
Determined block.
Bruno Fernandes. Onu yapmayacaktım Bruno Fernandes.
And into the last thirty minutes now.
Bruno. Bir daha çıkarırsan
A poor touch and unable
oyunu dondu lan he. Onu yapmayacaktım Bruno Fernandes.
throw in to come. Son.
O yüzden Fernandes'i çıkarmaya gönlüm el vermedi.
Flat.
Ronaldo yok, takımda kimse kalmayacak.
But attacking possibilities. And read the danger magnificently.
Zaten Ronaldo ile kavgalar, o yüzden pek oynamıyor Bruno Fernandes.
Well, if he gets this wrong, a penalty and a sending off. But he was spot.
La oğlum bu sokakta boşlukta.
Uijo.
Son. Fantastic work to thwart the danger.
Rafael hadi aslanım bir gol getir bize. Bir gol. Bir gol. Bir gol.
And providing width.
Bir gol. Ya bir gol atar mıyız ya?
Opportunity to deliver the cross.
Bu. Ya ben normal basıyorum. Bu niye roşta vuruyor?
On that one, they won't be going through to the knockout stages.
Çok güzel müdahaleyi ben yaptım.
Corner kick award.
Ananız.
Really good header.
Oo, kanguru kanguru kanguru.
Really fine goalkeeping. Corner once more.
Son hem son min. Orası oraya pas istedi.
Trying to pick out a teammate.
Gördüm gördüm gördüm.
Well, pressure building. Another corner.
Allah'ını seversen yeter. Hemen başladım.
Cleared away. And teammates to play it to. Oh, he's left his marker for dead. Ideal for the goalkeeper.
Lan hayır. Hayır, sonradan oldu, hayır.
Referee doesn't hesitate. That is a kick.
Ya arkadaşlar şuraya.
Is it going to be three one?
Tık.
And the keeper denies them from the...
Oo. Ne oluyor arkadaşlar? Bu ne değil? Cancelo. Şık bir kontrol. Şık bir pas. Şu da şık bir pas.
Bernardo Silva.
Bu da şık bir pas. Leo orayı yok eder.
Rafael Leao.
Oradaki boşluğu hop kapattılar. Leo da fake'ini attı. Tık, gel gel gel.
And here they come, still pressing for an equaliser.
Oo.
Really needed to be spotted. Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Faulümü ver. Ah. Bruno Fernandes. Az bastım ya.
An equaliser in the closing stages.
Oo! Bruno Fernandes'ten free kick golü. Gibi basmışım bal. Aa, son çıkıyor. Son, bu son olsun.
Well, another equaliser. What a topsy-turvy game this has been.
Son, tamam, ben son golü atacağım. Son son golünü attı ve çıktı.
Can they nudge in front late on? Well, threat averted.
Şurada bir şey gördüm.
This might be ideal for the counter.
Hadi Joao Felix. Joao Felix.
Joao Felix must take the lead here.
Joao Felix.
Oh, he's been foiled.
Lan. Lan. Son dakikaydı.
Pivotal will be at this stage of the game.
Well, it's a good start, but that was the chance to win the game there.
Son dakika korneri. Hadi oğlum. Hadi aslanlarım.
That could be their last opportunity.
Hadi aslanım. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
Not really the ideal clearance. Neves. Now with Silva. Leao. You need your defender to take charge.
Faul.
What can they do from this corner?
Korner.
The minutes ticking away in this game.
Lan!
Full time.
Berabere kalıyoruz. Hala gruptan çıkacak kadar nasıl elendik? Arkadaşlar turnuvadan elendik.
İki averaj farkı. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bugün başarısız bir rebuild yaptık. Gayet kötü oynadığımı kabul ediyorum ama fazla şaka yapacağım derken oyuna odaklanamadığımı düşünüyorum. Evet, bunlar bir takım bahaneler. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu tarz videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer ki başka içerik istekleriniz veya video ile ilgili düşüncelerinizi yazmak istiyorsanız yorumlar kısmına yazıp aynı zamanda bana destek olmuş olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Ciao.